Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sukulent özü ve suyu olan anlamına gelen bir bitkidir. Birçok da çeşidi vardır. Bugün size sukulent ve kaktüslerime güzel bir aranjman yapacağım. Bu aranjmanı da birlikte yapacağız arkadaşlar. E, sukulentler yaprak saplarına, köklerine su biriktiren bitkilerdir. O yüzden de fazla su istemeyen bitkilerdir. Şimdi bu görmüş olduğunuz fanus içerisine toprağımı koydum. Humuslu toprakta yetişir. Humuslu toprağın içerisine ben güzelce sukulentlerimi yerleştireceğim. Ayrıca içerisinden üç tane e, kaktüsümü de ayrı kaplara alıp size çoğaltılma işlemini de göstereceğim arkadaşlar. Kaktüs ve sukulentler karıştırılmamalı birbirine. Etli ve sulu her bitki sukulent değildir. Her e, su biriktiren bitki de kaktüs değildir. Sıcak günlerde on günde bir, kışın da ayda bir olmak üzere sulamalarını yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar e, bu ortam içinde değişebilir. Mesela eviniz çok sıcaktır. E, kışın ayda bir değil de onu da yirmi günde bir sulayabilirsiniz. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Toprakları humuslu toprak sever dedik. Kökünün çürümemesi için içinde e, toprağının e, dibinde su kalmaması için tabandaki fazla suyu da dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar güzelce bir fısla önce bir toprağımı nemlendiriyorum. Ama bu arada da tekrar e, çıkarttığı toprağı da üzerine ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi sukulentlerimin e, köklerinde dalları hala kurumuş, biraz kurumaya gelmiş. Şimdi güzelce onu bir temizleyeyim. Bu arada da altlardan çoğaltma işlemini yapacağız. Yaprakların alt olan kısımlarından bitkinin yaprağını alacağız arkadaşlar. Şimdi ben size bunları zaten birebir göstereceğim. Güzelce toprağını ayırıyorum ama köklerine de zarar vermeye çalışın. Dikkatli olun. Evet, bayağı kuru kaldı. Sulamadım yerini değiştireceğim için. Artık yani kış da geldi. Dikkat etmemiz gerekiyor sulamalarına. Yoksa çiçeklerimiz ölür arkadaşlar. Ne kadar güçlü bitkiler de olsalar maalesef ki her bitki de yanlış bakımda ölebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi alt kısmından alıyorum. Bu şekilde kenara her sukulentimin, her bitkimin birer tane yaprağını kenara koyacağım. Evet, hızlı bir şekilde ben hemen hepsinden görmüş olduğunuz üzere çoğaltma işlemini yapabileceğim dallarından ayırdım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bir saksıya üzerine dizdim. Aynı şekilde bunu da bu saksının üzerine dizeceğim. Ve fısfıs yardımı ile sulamasını yapacağım. Ola ki eğer tabağına su inerse bu suyu döküyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tabağında su bırakmıyoruz. Çünkü köklerde çürüme yapmaması için suyun yükselme özelliği var. Ee, ne kadar hani kökü aşağıda değil suyu çekmez diye düşünmeyin. Toprak o suyu çekip bunun köklerine ulaştıracaktır. O yüzden tabağında kesinlikle su bırakmıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi de ayırmalar işlemlerimi yaptım. üç tane sukulent ve kaktüs çeşitlerimden bu şekilde ayrı ayrı kaplara ektim. Çünkü aranjmanı yapınca yer kalmadı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi tam bir dolu dolu aranjmanım oldu. Sukulent aranjmanı. Sizler de bu şekilde sukulentlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini bir araya toparlayabilirsiniz. Bunun da aynı şekilde sulamasına altta deliği olmadığı için, suyun gideri olmadığı için, su gideri kabında olmadığı için bunu da fısfıs yardımıyla sulama yapacağız. Aynı şekilde eğer ki e, altında delik olan kaplarınız varsa onları musluk altında sulayabilirsiniz. Daha sonra akan bütün suyunu boşaltıp tabağında da su bırakmadan o şekilde de yerini alın arkadaşlar. Suyu aslında sever. Nasıl sever? Birden suyu sever. Az az suyu değil de bir kere şöyle dolu dolu bir sularsanız o size yeterli gelecektir çiçeğinize. Yaklaşık da yirmi gün, bir ay kadar da zaten o suyu ne yapıyor? Gövdesinde tutuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu dalların içerisinde ve köklerinde su var arkadaşlar. Arkadaşlar e, bilgilendirmeye çalıştım. Umarım ki yeterli bilgiler vermiştirim. E, gün ışığı hakkında da kısa bir bilgi vereyim size. Çok e, soğukları sevmez. Kesinlikle soğukta ölür bu bitki. Sıcağı sever. Ama birebir güneş altında da bakmamak gerekiyor. Güneş ışığını birebir almaması gerekiyor. Temas etmemesi gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? Güneş e, ısısını alsın. E, gün ışığını alsın. O yeterli kafi gelecektir zaten. Yerinde sevdikten sonra kesinlikle yerini de değiştirmeyelim arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.